Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bildiğiniz üzere Minecraft Pocket Edition'da arkadaşlar şey var değil mi? Harita var ama kendimizi göremiyoruz. Nasıl kendimizi gösteririz arkadaşlar? Şu an ben modla oynadığım için bu böyle gözüküyor. Ama modsuz bir şekilde nasıl yapılır? New World. Plan oluşturayım. Size göstereyim. Şu an ben PC gibi oynuyorum ama PC değil arkadaşlar. Eşyaları hızlı atmak için. Çünkü çok yavaş atıyorum. Bir de atmaya üşeniyorum ya. O yüzden hızlı hızlı. Şunları da atayım. Bunları da. Bunları da. Abi şimdi gereken malzemeler arkadaşlar, bir tane map oluşturacağız. Ve bir tane örs lazım. Anvil. Hemen bir tane de anvilimizi. Bir de pusula alacağız arkadaşlar. Gereken şeylerimiz bu kadar. Şimdi map'tan create normal map oluşturuyoruz. Ama kendimizi göremiyoruz şu an. Anvilimizi yere koyup içine giriyoruz. Buraya oluşturduğumuz harita, buraya ise arkadaşlar pusulayı koy. Map değil bunun adı. Pusula. Heh, bir saniye. Seni koyayım. Ya yerlerini mi karıştırdım? Saniye ya, al işte, doğru yapıyorum. Böyle o zaman böyle. Pusula harita. Lan Allah, anladım anladım. Bir saniye, neden olmadı? Arkadaşlar hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Normal Minecraft'tan girip yapacağım bu sefer. Hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Normal Minecraft'tan yaptım. Allah, bunun adını sallıyoruz be. Kırmızı alıyoruz. Abi gözünü seveyim ya. Bir daha yapacağız. Haritamızı koyduk. Pusulamızı da koyduk. Ya bu dönüştürülmüş artık, daha bundan hiçbir şey olmaz. Evet, tamam. Bu değil. Bu.
Ya. Buraya suda şuraya koyacağım. Bir saniye, bir saniye ya gitti ya. Kral tamam. Abicim. Gülüm benim. Create map. Bu musun he? Heh, bakın arkadaşlar, haritada kendimizde gözüküyoruz. Tabii ben bu 3'te olduğum için harita sıkıntılı. Ama bakın gördüğünüz üzere ben de gözüküyorum. Haritada bak şu an hareket ediyorum, gözüküyor. Ben bunu survival'da yaparım lan. Olduğu için olmaz. Gideceğim böyle. Gittim çünkü bu bitiyor. Ha bakın haritanın devam geliyor. Ben şöyle gideyim, gideyim. Gideyim azıcık. Bakayım sen ateş. Oo, cadı evi mi var lan orada? Bir şey gördüm. Bu ne? Oha! Şeye denk geldik baksana. Ama bu kısa olur bak. Şurada yine bakayım chest. Neyse arkadaşlar işte böyle yapılıyor. Değil mi? Ama böyle patlatacağım ben burayı. Lan kaç. Kaç. Bana bir şey olmadı.